Bu ne ya? Kim bu kadar ses çıkarıyor? Gideyim bakayım kim? Ah sen ne yapıyorsun ya? Çok ses çıkarıyorsun. Ama sen büyüdün artık.
Bana ne?
Bu kadar.
Bana ne? Bana ne? Ben ıı, artık abla olmak istemiyorum. Bebek olmak istiyorum.
Nasıl olmak istemiyorsun? Kalk.
Bebek.
Hayır, ne bebeği? İn oradan çabuk, bu kadar ses çıkarma.
Bebek. Tamam.
Hadi in bakalım oradan.
Tamam.
Ah sen, hadi yemeğin geldi. Yemek zamanı, hadi ye.
Bebek yemek istiyorum.
Ne, ama kabak yemek zorundasın. Ye artık şunu.
Tamam. Öf ya, istemiyorum.
Ama yiyeceksin. Ye artık şunu.
Olmaz, yemeyeceğim.
Ah sen.
Tamam. Yeah.
Hey, ah sen. Ne yaptın sen? Ya ah sen artık büyüdün. Senin ödev yapman lazım ya. Bırak şunları.
Hayır, hayır anneciğim, istemiyorum.
Ah sen oyuncakları bırak. Her tarafı da dağıtmışsın ya. Şimdi bunları toplamam lazım.
Hayır.
Şimdi şunları topla çabuk. Gidiyorsun ödevlerinin başına. Hadi ya. Çok kızdırıyorsun beni Ahsen. Çabuk kalk. Kalk, tamam ben orayı toplayacağım. Kalk sen ödevlerini yap. Ya büyüdün artık, senin sorumlulukların var ya. Artık sen bebek değilsin ya.
Bana ne ya, ben bebek olacağım.
Bebek mi olacaksın? Çok mu istiyorsun bebek olmayı?
Evet.
Bebek mi olmak istiyorsun sen Ahsen?
Evet, evet. Ha.
Peki neden bebek olmak istiyorsun?
Şimdi yemek bebek, abla yemeği yemek istemiyorum. Ödev yapmak istemiyorum.
Ama bebek olursan Ahsen sürekli kundakta olursun, emeklersin, emzik emmek zorunda kalırsın. Yine de istiyor musun?
Evet.
Tamam o zaman İlknur çağır da bari seni bebek yapsın.
Abla! Abla!
Ne oldu Ahsen? Ne, ne oldu Ahsen?
Abla! Abla ben bebek olmak istiyorum.
Demek ki seni bebek yapacağım. Anne izni var mı buna?
Tamam hadi yap madem çok istiyor, bebek olsun da görsün gününü.
Akız fakız abrakadabra Ahsen bebek olsun. Akız.
Ha, inanmıyorum İlknur, sen ne yaptın?
İnga,
Ah seni bebek yaptın.
inga,
Bebek şimdi bak oradan düşer ha, al şu bebeği oradan.
inga, inga,
Şimdi ne yapacağız?
inga,
Kundak getir bari, onu kundakla. Beşini meşini.
inga, inga,
Ah İlknur, ah ah ah, bak bebek de ağlayıp duruyor ya. İlknur bu bebeğin galiba karnı acıkmış. İlknur taşıyabilecek misin bebeği? Koca bebek ah sen. <laughs> Ah yaramaz ah sen ah. Ah bebek oldun da ne oldu ya? Sar sar ellerini iyice sar. Sonra da ona yemek getir, yemek yedir. Ah yaramaz ah sen ah ah ah. Ah yaramaz. Dur onu şimdi sihir yap da bari ona bir tane de beşik getir şuraya.
Ne kadar ağır. Tamam.
Kalsın orada. Hadi madem Ahsen'i de sihirle oraya koy.
Ay taşıyamıyorum ki.
Evet çünkü o çok büyük bebek. Sihirle koy. Şimdi de ona süt getirmek lazım.
Evet ya, hazırlayayım bari süt.
Baksana. Bebek bir türlü susmuyor. Ah İlknur bir kelime söylüyor. Süt süt diyor.
Hemen ısıtıyorum hemen.
Isıt bari de şu bebeğe sütünü ver. Emzini vereyim mi sussun diye.
Evet ver lütfen.
Bebek al emzik. Al. Sus. Emziği emdi bak gördün. Ah İlknur emziği atıyor, emzik istemiyor.
Ay getirdim sütünü, getirdim getirdim.
Hah.
Kalk bakalım minik bebek. Ne kadar yaramaz.
Öyle içir öyle içir. Bebekler kalkarak içmez ki.
Gel bakalım bebek.
İçir. İçir içsin bebek. Heh. İçiyor mu?
İçiyor.
Kızım bebeğe süt böyle verilir. Böyle böyle. Ki gaz olmasın. Öteki türlü gazı olur bebeğin. Tamam mı?
Onun gazını da çıkarmak lazım şimdi.
Evet onun gazını da çıkarmak lazım.
Al bakalım bunu.
Karnı doymuş mudur acaba? Sustuğuna göre karnı doymuş.
Evet.
Bu yine ağlamaya başladı.
Gazı. Kesin gazı, gazı var. Hemen onun gazını çıkarayım.
Bak bakayım altını kirletmiş mi? Bir altını kokla bebeğin.
Ee, çok kötü kokuyor.
Hey, şimdi altını da değiştireceğiz. Kim değiştirecek?
Ben.
Ah ah sen bebek olmasaydın ne olurdu ya? Şuna bari şunu vereyim. Al çıngırak bebek. Al. Al bari onunla sus. Sus onunla. Ah onu da istemedi. Şu bebeğe su mu versem acaba susamış mıdır? Al bebek su. Su. Ah yaramaz ah sen. Ah ah. Bebek olmasaydı ne olurdu sanki? Aa içiyor. Demek ki bebek çok susamış. Ablası sen ona hiç su vermedin mi? Yemekten sonra bebekler su da ister. Bak nasıl susamış gördün mü suyunu nasıl içiyor. Hadi değiştir madem Ahsen'in altını.
Ay, ay çok pis kokuyorsun.
Ay. Ay ablası nasıl değiştiriyorsun sen? Değiştirdin mi bari? Değil mi?
Ne kadar pis kokuyor bu ya. Ee, nereye atacağım bunu?
Götür onu hemen at çöpe.
Oh vallahi AHSEN keyfin yerinde. Altın değişti. Tuvalete gitme derdin yok. Hala neden ağlıyorsun bebek? Her istediğin oldu işte.
Oh, hasta oldu galiba.
Hii, burun spreyi mi?
Bebek, hadi lütfen. İyileşmeni sağlık.
Yalancıktan yalancıktan.
<laughs> Tamam İlknur, tamam değdirin yeter, sıktın.
Yalancı yalancı. Yalancıktan yap.
Tamam. Hala da bu bebek ağlıyor. Ateş mi var acaba? Ablası bir tut.
Bir şey istiyor.
Bebekler bir şey gösteremez ki. Bu nasıl gösteriyor ya?
Hadi bir dakika dur.
Şuna tekrar sütünü getir. Pek bir şey yemedi. Hadi İlknur ona tekrardan süt getir ya. Yemek yemedi bu. Bence ondan durmuyor. Ah yaramaz. Ben de şunu bir şöyle bir sallayayım ya. Bebek sus ya. Sus. Sus artık.
Taze bisküvit getirdim taze taze ya bakalım.
İlknur bu ne? İlknur bebekler püsküvit yemez ki. Ben sana süt getir dedim.
Ama sütü içmiyor ki.
Yapacak bir şey yok. Süt getireceksin. Ah yaramaz ah sen. Ah. Ah bebek olmasaydın olmaz mıydı?
Biraz bekleyelim.
Isınsın bari öyle getir.
Dur. Heh, ısındı. Kapatalım hemen.
Hadi getir bakalım bak.
Anne bebek ayaklandı.
Bak. Bak. Emekliyor kaçıyor. Bak bak yaramaz bebeği. İlknur köşelere giriyor. İlknur tut şunu. Evin altını üstüne getirecek.
Bebek gel buraya.
Getir onu. Ah yaramaz bebek. Bir de gelmiyor ya. Ah yaramaz. Çık çabuk oradan. Çık çabuk. Çık. Bak bak bak. İlknur ben tuttum, sen bir kalk o da gelsin. Bak ayakkabısını çıkardı bak. Bak bak emekleyip bak bak emekleyip de kaçıyor ya. İlknur.
Ay bebek.
Bebek küçücük olduğu için her yere sığıyor. Şuraya bak ya. Ah sen. Ah yaramaz ah sen. Ne işin var senin orada? Bak bak ya bak. Çık çabuk oradan. Çık oradan. E, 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 e.
Ah bebek ah. Buraya bir gelsen. Hadi gel bak süt vereceğim.
Şimdi orada uyuyacak ya. Hadi çık oradan bak sana ne vereceğiz.
Ama bir şey geldi arkadaşlar. Bir fikrim var arkadaşlar. Ah sen meyveleri çok sever. Bu meyve emici şey, bunun suyunu da içebilir. Hadi gel ondan, hadi gelin onu su hazırlayalım.
Ah sen hadi çık ama orada. Bebek bak sana ne getirdim.
Anne ne yapıyorsun? Anne.
Dur ya bir bebeke vereyim ya belki gelir. Bebek hadi gel sana bunu vereceğim.
Anne. Ama o küçük, o küçük.
Bebek bunu istemez mi? Ama yine de kız. Hadi çık oradan sana bunu vereyim.
Ben hiç İstemiyorum. Süt, süt, süt.
Bebek bak biberon. Hadi gel sana süt vereyim.
Hayır, içmeyeceğim.
Bebek ama hadi. İlknur.
Sanırım ne isteyeceğini biliyorum.
Bak bakalım.
Evet, Amilo'yu ister.
Şimdi içeceğim.
Ahsen bak Milo'ya bebek. Hadi çık oradan. Ahsen ama hadi sana bak bebek getirdik. İlknur nasıl çıkaracağız bunu? Ahsen bak toka getirdim sana. Hadi gel. Ah ah geliyor galiba. Hadi gel. Gel çıkıyor galiba. Çıkıyor çıkıyor. Ah ah bebek çık. İlknur hemen yakala şunu. İlknur hemen. Bir daha bir yere gitmeden şunu
Yakaladım seni.
Gel gel.
kundakla. Koy şuraya.
Gel gel.
Ah yaramaz bebek. Ne uğraştırdı bizi. Ah ne uğraştırdın bizi yaramaz bebek. Agum agum diyor hala. İlknur şuna süt getir, sütünü içsin belki uyur. Süt getir. Ah yaramaz ah sen. Ah ah. Sen yok musun sen? İçiyor mu sütünü?
Aha.
Ay bari süt içse de uyusa ya. Emziğini de verelim ağzına. Sallayalım belki uyur. İçti mi?
İşte.
Al bebek. Hadi. Şimdi yat uyu. Gözlerini kapat.
Şimdi seni sallayalım.
Tamam mı? Salla ablası. Salla belki uyur. Ya bu bebek yine niye ağlıyor ya? Su da veriyorum. Ne veriyorsan veriyorum. Hayır kaçma. Gel buraya <laughs> gel gel. Ah yaramaz bebek. Al sana su. Al. Su da istemedi. Şu suyu yerine koyayım. Şu suyu da şuraya koyayım. Ah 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 sen yine çıktı ya. Bak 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 bak. Kaçtı bu bebek. Ah yaramaz bebek. Ah hiç durmuyor hiç.
Dur bakalım. Sana bir şey getirdim.
Ablası onu geri yetir, yatağına yatıralım.
Gel seni.
Ah yaramaz ah sen ah. Sen yok musun sen?
Ne kadar ağırsın.
Koy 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 koy.
Uçacağım, uçacağım, uçacağım.
Kapat ablası, şu getirdiğini de ver ona. Belki onda uyur ya.
Al bakalım ya bak ne kadar güzel.
İçine portakal mı koydun?
Evet.
Hadi ah sen. Tamam. Aa, galiba uyuyacak İlknur, gözleri gidiyor. Galiba uyuyacak. Ah gözlerini yavaş yavaş kapatıyor. Ah ah. Ah uyudu galiba İlknur. Sonunda uyudu.
İyi uykular tatlım. Beni de bugün çok yordun.
Ah bu ne? Ah sen de İlknur bu saatte uyumuş. Ah sen kalk. İlknur. Bebek şeyi mi? Rüyanda bebek mi oldun?
E ben de onun bebek oluşunu gördüm. Hatta ben ona bakıyordum.
Aa, <laughs> kız ikiniz de bir yerleriniz açık uyumuşsunuz ya. Tamam hadi şimdi uyandıysanız ödevlerinizin başına.
Ya evet, keşke uyanmasaydım.
Hadi kızlar. İlknur hadi kalkın bakalım hadi.